Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün farklı bir sunum yapayım dedim <laughs> arkadaşlar sizlere. Ee, acaba bunun içerisinden ne çıkacak? Açacak ve içinden ne çıkacak? Yani yemek gibi olmuş sanki, bunu açacağım ve e, içinden böyle kavurma falan çıkacakmış gibi duruyor ama değil. Fal çıkacak arkadaşlar içerisinden. Ee, size karşı böyle değişik bir şeyler yapmak istedim. Çünkü sunum her zaman için çok çok önemlidir. Yani benim için öyle, sizin için de öyledir büyük ihtimalle. Görsellik e, her zaman ön planda olur. Sevgili dostlarım, <laughs> kahve falımız e, burada. Güzel bir şekilde kahve falı bakacağım sizlere. Soru işaretlerinizi yanıtlamak amacıyla buradayım. Ee, videolarımın altında açıklama bölümü ve orada bir telefon numarası var. O bana ait olan bir telefon numarası. WhatsApp'tan yazarsanız yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakımlar yapabilmekteyim. Tek bir tıkla yanınızdayım sevgili dostlarım. Şimdi dileklerinizi tutun, bana doğru odaklanın. Bugün ayın on beşi, on beş Kasım'da güzel bir açılım yapacağım sizlere. Ee, aşk, iş, sağlık ne görürsem hepsini söyleyeceğim. Üzülmek, e, darılmak yok arkadaşlar. Biz aileyiz burada. Evet. Neyse haliniz o çıksın. Falınızda diyorum. Artık bu tabağı buradan nasıl alırım onu da bilmiyorum. Şöyle bir kenara çekelim. Bu sizin fincanınız sevgili YouTube ailem. Güzel bir fincan olduğunu düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünün. Temiz düşünün. Güzel ve pozitif olanları sevgiyle alıp kabul edin lütfen. Evet arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, S, A ve T isminde S, A, T harfleri çıkmış. Bu isimde olan bir insan var ise yurt içi ve yurt dışı olabilir. Ee, yani bu insan özellikle yurt dışı olarak görebilmekteyim. Fakat e, siz bu insandan biraz uzaktasınız. Yakınlaşmak istiyorsunuz ama e, mesafeler ne yazık ki biraz sizin canınızı sıkmaya başlamış olarak görmekteyim. Ve şöyle e, ne kadar çok seversem seveyim bir türlü olmayacak diyorsunuz. Siz yurt içindesiniz ama kendisi yurt dışında ya da işte siz yurt dışı, o yurt içi olabilir. İsmin içerisinde ya da soy isminde olabilir sevgili dostlarım. Üçlü vadeler arasında bir telefon görüşmeniz var ve bazı taşları artık yerine oturtacaksınız. Yani e, o insanla devam etmesi gerektiğini ya da bitmesi gerektiğini kendiniz karar vereceksiniz ve bu kararınıza da karşı tarafta siz de saygı duyacaksınız. Hani demeyeceksiniz ki ya ben işte ayrılmak istemiyordum ya da işte ben devam etmek istemiyordum. Tamam diyeceksiniz, nasıl istersen o şekilde olsun. Her şeyde bir hayır vardır ve ben e, Allah'tan gelen hayıra her zaman için çok inanırım diyebilirsiniz.
Küçük bir telefon haberiniz var. Uzun süredir beklediğiniz bir kişiden telefon haberi alıyorsunuz. Yani bu insan aslında şöyle söyleyeyim. Hani derler ya, yaşama dair hiçbir ipucu yok. Bu insan çok kötü bir şekilde sessizliğe büründü ve aldı başını gitti diyebilirsiniz kendi kendinize. Ve e, bu insan biraz böyle cesaretsiz, inatçı, kendisine güvenmeyen, hani size kendisini şöyle tanıtmış, ben çok özgüveni yüksek bir insanım olarak tanıtmış ama bu insanın özgüveni yüksek değil sevgili dostlarım. Aksine bu insanın özgüveni düştüğü için bir tık e, kendisini düşünüyor. Yani bencil bir insan diyebilirim. Ama zaman zaman da sizler aklından geçmiyor da değilsiniz. Size karşı yaptığı bazı haksızlıklardan dolayı çok pişman olan bir insan. Hani derler ya böyle etme bulma dünyasıdır. Gün gelir devran döner arkadaşlar. Ee, karşı taraf sizlere ne yaparsa yapsın aynısını yaşayacaktır. Emin olabilirsiniz. Ve ben burada ciddi oranda bir ilahi adalet ve yaşadığınızın aynısını karşı tarafın yaşadığını net bir şekilde görebilmekteyim. Kısa ve öz, yaşattığını yaşayacak olan bir insan var burada. Önünüzde eğilecek ama hani artık diyebilirsiniz ki geçti Bolu pazarı. Gerisini söylemeyeceğim. Geçti Bolu pazarı arkadaşım diyeceksiniz. Yani fazla naz aşığı usandırmış ne yazık ki. Artık bir kenara çekileceksiniz ve olayları akışına bırakacaksınız. Ee, kendi kendinize diyebilirsiniz ki bunun başına gelecek var. Ee, çok yanlış sularda yüzüyor ve kendisini mahvedecek diye bir düşünceye kapılabilirsiniz. Zaten maddiyatla alakalı olarak bir çöküntü, maneviyatla alakalı olarak bir çöküntü net bir şekilde görünüyor zaten. Biraz böyle gelgitli olan bir insan ve dengesiz bir kişilik. Ne yazık ki dengesiz bir kişiliği var. Ve bu yüzden de kendi kendine yapan bir insan. Her zaman için şunu söylerim. İnat insanı e, mahveder. Kazandırır da kaybettirir de. Hırs kazandırır. İnat kaybettirir. Bazı insanlar hırs ve inadı e, dobralıkla dengesizliği birbirlerine çok böyle karıştırıyorlar. Benim için dobra olan kişi insanları kırmadan neyse o yüzüne karşı söylemesidir. Ama çok affedersiniz dangalak ve dingil böyle dengesiz olan insanlarda pat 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 kırılır mı gücenir mi diye düşünen insan, e, düşünmeyen insan benim için dengesiz bir insandır. Bunları karıştırmasınlar. Bir balık çıkmış gördüğünüz gibi nasip kısmetinizin bol olacağı bir döneme giriyorsunuz. iki bin yirmi üç yılı sizler için e, tam böyle para yılı gibi gelecek. Ekonomik olarak evet çöküntüler var. İşinizle alakalı çok fazla soru işaretleri yapmaktasınız ve işinizi değiştireceksiniz.
Bir işte çalışmayan arkadaşım var ise, şu anda iş arayan arkadaşlarım var ise iş kapılarınız sonuna kadar açılmış ve ferahınız net bir şekilde görünüyor. Artık bu ferahı birebir yaşayacaksınız. Allah nasip kısmet eder ise ferahlı bir şekilde istekleriniz doğrultusunda her şeyi birebir yaşayacaksınız. Çünkü sizin nasip kısmetinizde bolluk ve bereket görebilmekteyim. O tıkanmalar artık tamamen bitecek. Üzerinizde kem göz ve hanenin içerisinde bir göz, ne yazık ki orta yaşlı bir kadının gözü bu var. Ee, ama ama bir şifalan, şifalanma görmekteyim. Bir, bir buçuk ay içerisinde bir şifalanma söz konusu olacak ve sizin bolluk bereketiniz geri gelecek. Hanesiyle birlikte e, toparlanma dönemine girmek isteyen arkadaşlarım var. Hem ekonomik hem e, aşk yönüyle alakalı e, huzurunuz maalesef biraz kaçmış olarak görebilmekteyim. Üçüncü kişiler tarafından. Ama bunlar tamamıyla açılacak, emin olabilirsiniz. Artık yakın bir dönem demek istiyorum bunun için. E, dişinizi sıkın arkadaşlar. Gerçekten e, toparlanma dönemine geçiş yapacaksınız. Allah nasip kısmet eder ise temiz, ferahlı ve güzel olduğunu da söylemek istiyorum sizlere. Evet. Dilekler tutulsun. Güzel güzel dilekler tutun. Dilekleriniz kabul olacak. Tertemiz bir şekilde aktı zaten. Arkadaşlar, hanenin dışarısına attığınız ya da hanenin dışarısına çıkan bir insan var. Geri dönüş bekliyor. E, eşyalarını sadece almış ve kendisini almış, çekmiş gitmiş olan bir insan var burada. Geri dönüş yapacak. E, sizsiz ve hanesiz, gerçekten üzgün ve bunalmış olduğunu görebilmekteyim. Üç güne dikkat edin arkadaşlar. Üç gün içerisinde çok güzel bir olayla karşılaşacaksınız. Ve üç gün içerisinde gerçekten çok çok güzel nasipler alıyorsunuz. Artık tamamıyla e, toparlanma söz konusu oluyor. Ve şunu da söylemek istiyorum. Çok istediğiniz bir dileğiniz ve isteğiniz var. Ayın yirmi üçünde gerçekleşecek. E, bu ayın yirmi üçü de size biraz böyle e, ilk gün, yani ilk böyle sabah gözlerinizi açtığınızda ilk saatlerde biraz sıkıcıymış gibi gelecek ama aldığınız haberden sonra havalara uçacaksınız, emin olabilirsiniz. Dualarınız var, çok fazla dualar edebilmektesiniz. Ayrı ayrı herkese dualar ediyorsunuz ama bu dualarınız gerçekten kabul olacak. Tabii ki de gaybı Allah bilir, bizler vesileyiz burada ama ben sizin iyileşme döneminize girdiğinizi net bir şekilde görebilmekteyim. At çıkmış ve bu at e, şahlanmış, yani muradınız olacak. Yakın bir tez zamanda bir murat söz konusu.
Haneyi taşımak istiyorsunuz ve hane sizi bastığını düşünebilirsiniz. İstemiyorsunuz haneyle alakalı e, durabilmek, oturabilmek, konuşmak, hiçbir şey istemiyorsunuz bu haneden. Soğumuşsunuz ve dualar ediyorsunuz yakın bir dönemde taşınabilmek için. Evet arkadaşlar, taşınacaksınız, emin olabilirsiniz bu yönde. Çünkü sizin e, kalbiniz temiz olduğu için ettiğiniz dualarınız, hayırlarınız gerçekten tertemiz bir şekilde oluyor. Evet. Evet sevgili YouTube ailem, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni gelen arkadaşlarıma da hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz demek isterim kanalımıza yeni abone olan sevgili dostlarımı. Büyük bir aile olduk. İnşallah yüz binleri de görebiliriz. E, hak ettiğimizi düşünmekteyim şahsen. Evet, diyeceklerim bu kadar. Bireysel açılımlara gelirseniz çok çok sevinirim. Ee, başımın üstünde yeriniz var her zaman için. Abone olursanız ve beğen butonuna basarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgilerimle arkadaşlar.